Toprak. Toprak.
Yiğit rahat ol Yiğit.
Yiğit. Kal orada kal, daha girme. Mamo. Sen biraz daha yanaş.
Hocam oyunu durdursana hocam.
İçeriye doğru, içeriye.
Hocam. Hocam.
Vur vur. Dene. Hadi be. Aferin. Aferin. Aferin Mamo. Aferin Poyraz. Aferin size oğlum. Aferin size. Aferin.
Toprak soruyordun ya şut atabilir miyim diye.
Aferin. Sağ sol serbest.
Şut atabilirim diye soruyor mu? Soruyordun ya. Tamam oğlum bugün vur işte. Verdik daha.
Sağ ayağına. Aferin sana oğlum be.
Vur.
Şut. Sektirme. Tekte. Tekte. Tamam gel. Gel dinlen hadi gel.
Hocam kaç kaç maçınız? Neyse. Başarılar hocam.
İrfan. Geç forvet oyna koş. Git Ömer'in yanına. Oğlum forvete git forvete. Emre. Emre forvet burası oğlum. Çocukları şaşırdılar ya.
Sabah uyku mahmurluğu da var hocam. O çözemedi daha. Aferin oğlum be.
Ömer buraya Ömer. İleri gideceğiz artık. Ömer git ileri. Hadi çocuklar düşmeyin bir şey olmaz hadi.
Arel. Hadi amcam.
Asla ileri.
Aferin.
Hocam. Hocam. Hey! Alo. Görmüyor musun ya? Hocam buna faul çalıyorsun. Neye bakıyorsun sen?
Sakin abi, sakin, tamam. Tamam, sakin.
Akif, Akif tekte oynuyor, tekte. Vitali, tekte. Sen de. Oğlum tekte.
Hadi Emre. Oynayın oğlum hadi. Doruk.
Ne oluyorsun? İstersen yere düş oğlum ya. Düş. Vur düş. Vur düş yani.
Ata, yerini kaybetme bak.
Sen içeri girip niye top alıyorsun? Sen şu alana gel. Aldın mı götüresin. Sen oradan top alıp arasına gidiyorsun. Sen kendin bu alana açıl.
O doktor M R
Senle buluştursunlar, al git. Tamam mı? Sen içeri girip taşıma.
Oyna aslan, oyna.
Oğlum şu Poyraz'ı kafaya yollayırsanız da rakip goller kullanıyor.
Poyraz!
Yiğit Ali gir içeri gir.
İçeri.
Yiğit Ali.
Poyraz topa dön.
Poyraz öne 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 git.
Yavuz! Yavuz! Dikkatli ol Yavuz!
Apo.
Bir dakika, bir kişi bir kişi.
Tekte.
Önünü kapat.
Git Poyraz.
Git. Poyraz hızlan.
Git. Git.
Hızlan.
Git.
Hızlan.
Git.
Önünü al. Şimdi önünü al.
Önünü al git.
Şimdi önünü al. Kaleye doğru. Yerden. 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 Bir daha. Bir daha.
Baksana girmiyorlar.
Poyraz. Oturuyorsun ya. Köşeye bak. Köşeye.
Havada Memo. Havada Urfalı.
Oğlum indir şu topu ya. Çek.
Gir içeri gir. Toprak gir. Toprak gir. Poyraz gir.
Akşam da maçlar varmış. Gel öne, gel öne Toprak, gel öne, gel öne. Gel öne Toprak git.
Memo uzun.
Git Toprak şimdi.
Terse git. Poyraz git.
Poyraz git.
Poyraz git.
Al götür köşeye.
Poyraz git. Al götür.
Al götür köşeye.
Al götür. Al götür.
Köşeye. Köşeye. Aferin. Ya Poyraz. Yine acele ediyorsun. Köşeye bırak.
Çık. Al götür bakayım topu. Al dışa dışa doğru. Dışa doğru git. Heh, şimdi içeri giriyor. Be geç artık adamı be.
Hadi oğlum, e, kaptansın sen. Hadi babam. Hadi. Aferin. Az kaldı oğlum. Ha gayret. Heh, hadi oğlum. Aferin oğlum, al onu.
Ama sakin olun, sakin.
Ya sakin, sakin ya, sakin lütfen, lütfen.
Çocuklar eğleniyor. Onların moralleri bozuldu ya o yüzden. Şey çok kötü yani, offside olmaması çok kötü.
Vallahi biz istedik ama yapmadılar hocam.
Çünkü bütün oyunu bozuyor yani. Her topu yani ayağı birazcık güçlü olan topu atıyor ileri, gol oldu bitti oyun.
Evet hocam. Ah, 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 aynen.
Yani pas oyunu yok, bir şey yok.
Evet.
Herkes ileri vuruyor topu. Görüyor musun bak? İki kişi bekliyor orada. Hiç geri geçmiyor.
Tabii.
Oyunun zevki yok.
Bak halen oraya gidiyorsun ya.
Aslan.
Anlatıyorum anlatıyorum. Bizimkiler topu kaldırıyor. Sen oyunu aç. Tamam mı? Kendine alan aç. Kalabalığa girme.
Ya Eray niye kullanıyor elini durduk yere gol yapıyor ya? Top zaten taca gidiyor ya.
Mamo. Mamo. Kullanma.
Ha şurada.
Kullanma. Omuz.
Ya oğlum gereksiz gol yok.
Kullanacaksan omzunu. El yok. Açma elini.
Ama bence offside kuralını koyun. Offside olunca oyun oynanmıyor. Çok kötü oluyor maçlar. Olsun yani bir metre metre ya. Abi adam burada bekliyor, defans burada.
Kale geç kalene. Geç kale, al pozisyonunu.
Hocam baraj sanki biraz yakın değil mi? Ay. Tamam Aslan güzel.
Çık. Poyraz çık. Kafayla.
Poyraz götür at kafayı.
Kafayla. Götür.
Bir daha götür.
Götür. Götür.
Bir daha götür. Poyraz'a.
Tamam, itiraz yok. Poyraz itiraz yok. İtiraz yok.
Hocam öyle gördü hemen dönüyor.
Aslan.
Top çek kafayı vur öyle sonra vur.
Tamam Memo bir kişilik baraj kalsın Memo.
Emre kalecinin önüne git.
Bir daha. Tek çıktık. Tamam bir kişi, bir kişi, bir kişi, bir kişi. Golsüz Memo, golsüz. Al git topu.
Abi bu kadar gerilmeyin çocuk bunlar ya.
Bir daha al git. Dokun gitsin. Dokun gitsin. Lan gitme adam ya.
Doruk pas. Doruk korkma lan, çocuk zaten yerde. <laughs> Hocam bir şey yoktu orada be.
Hocam
Vallahi bir şey yoktu orada hocam.
hocam ve- veliler tabii haklı olarak tanımadığı için biz kötü bir ekip değiliz. Biz üç ay önce Ma- Manisa şampiyonu olduk biz ama veliler haklı tabii, ilk maç
Yok sizin ekip güzel ya.
Memo bak arkadaşım. Sana az önce demedim ellerini kullanma.
yenince böyle farklı bir şey bekletmiyordu tabii.
Tamam özür dile arkadaşından.
Haklı olarak.
Bu nasıl düştü?
Olur, bunlar çocuk ya, daha gelişecekler ya.
Çocuk abi bunlar yenecek, yenilecekler hiç önemli değil ya.
Dur, dur bakalım da.
Keyif alsınlar yeter, eğlensinler sadece ya.
Gelişsinler hocam.
Çık öne. Toprak çık. Bir daha dokun gitsin. Al Poyraz git bakayım. Al git bakayım. Al boşa git boşa.
Toplar geldi mi?
Ha, boş alana götür. Ha.
Bir tane keselim oldu.
Götür git.
Bunlar zaten bilmiyorum.
La oğlum nereye ya?
Nereye toprak?
Kes diyorum.
Emir topu ayağından çıkarsan.